Milliyetçi Hareket Partisi kontenjanlarından Cumhur İttifakı Konya Akören Belediye Başkanlığı'nı 31 Mart 2024 idari belediye seçimlerinde Akörenli hemşehrilerimizin teveccühüyle tekrar kazanan Belediye Başkanımız İsmail Aslan 14.12.2021 tarihinde Konya Akören Karayolu'nda meydana gelen bir trafik kazasıyla karışmıştır. Yaşanan elim olayda maalesef bir vatandaşımız vefat etmiş, bir vatandaşımız da yaralanmıştır. Aynı kazada belediye başkanımız İsmail Aslan da kemik kırığı geçirerek şekilde yaralanmış, bir müddet Konya Şehir Hastanesi'nde tedavi görmüştür. Bu kaza nedeniyle Belediye Başkanı İsmail Aslan Konya 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2022'ye 1 esas sayılı dosyanın yargılanmış, neticesinde taksirli bir kişinin ölümüne neden olma suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezasıyla cezalandırılmıştır. Söz konusu karar İslam Mahkemesi'nin incelenmesini geçerek 16'ya 10 2003 tarihinde kesinleşmiştir. Kararın kesinleşmesi sonrasında infaz kanunundaki düzenleme uyarınca nakdi teminat karşılığında birer yıl olmak üzere cezanın infazı iki kez ertelenmiştir. Gelinen aşama belediyemiz başkanımız İsmail Aslan'ın cezasını infazı için yakalama işlemine tabi olmaksızın kendiliğinden 11.11.2025 tarihinde Seyitşehir Açık Ceza Kurumu'na teslim olmuş. Cezasının infazını başlanmıştır. Belediye Başkanı infaz kanunundaki düzenlemelere göre şartla tahliye ve denetimi serbest hükümleri uyarınca 9'a 2-2026 tarihinde cezaevinde tahliye olacak görevinin başına geçecektir. Kamu hizmetlerinin devamında herhangi bir aksaklık yaşanmaması mümkün değildir. Yaşanan trafik kazası sebebiyle yaralanan vatandaşlarımız, vefat eden vatandaşlarımızın ailesi tarafından tazminat hukuku kapsamında araç sürücüsü sıfatıyla Belediye Başkanımız İsmail Aslan kazaya karışan 42 SU 594 plakalı aracı işleten ruhsat sahibi sıfatıyla Akören Belediye Başkanlığı ve zorunlu mali mesuliyet sigorta poliçesinin düzenlenmesi şirketi aleyhine Konya 3. Asliye Hukuk Mahkemesi'nce 1. Asliye Ticaret Mahkemesi'nin nezdinde maddi ve manevi tazminat davası açılmıştır. Söz konusu davalar halen derbest olup Konya 3. Asliye Hukuk Mahkemesi dosyası yargıya temyiz incelemesinde Konya 1.
Asliye Ticaret Mahkemesi dosyasıyla İstinaf Mahkemesi incelenmesindedir. Dolayısıyla henüz kesinleşmiş bir tazminat davası mevcut olmayıp davacılara ödenmiş bir tazminatta bulunmamaktadır. Durum dosya içerikleriyle sabit olup davacılardan ve vekillerinden bu konuda teyide pekite mümkündür. Trafik kazasında kaynaklı ceza 2023 Ekim ayında kesinleşmiş. Bu durum belediye başkanımızın 2024 yılı yerel seçimlerinde adaylığı engel olmamıştır. Yüksek Seçim Kurulu tarafından adaylığı onaylanmış, nihayetinde seçimlere başarılı olmuş ve mazbatasını almıştır. Yasal süreç bu minvalde devam etmekte olup bazı basın yayın organlarında geçtiği gibi Akören Belediye Başkanı İsmail Aslan hakkında görevi kötüye kullanma suçu sebebiyle devam eden adli ve idari bir soruşturma bulunmamaktadır. Yine haberlere geçtiği gibi belediye başkanımız tutuklu olmayıp trafik kazası sebebiyle açık cezaevinde hükümlüdür ve çok kısa bir sürede tahliye olacaktır. Yaşanan olaylar devamında süreç belediye başkanımızın taksitle işlediği bir suça ilişkin olup bu durum belediye kanunu ve seçim kanunu gereği belediye başkanımızın hukuki ve fiili durumunu etkileyecek ve dolayısıyla görevinin sonlanmasına ya da açığa alınmasını gerektirir bir nitelikte değildir. Gerçek dışı yalan beyanlarda bulunan, bu minvalde basın yayın hakkını siyasi emeller için hukuka aykırı olarak kullanan tüm gerçek ve tüzel kişiler hakkında yasal yollara başvurulacağı kamuoyuna saygıyla duyurulur. Olay bu. Ama arkadaşlar başka türlü konuşmuşlar.